Selamlar arkadaşlar. Bugün Need More Cold Nightmare Mode oynayacağız. Ee, görev yani okula gitmek için Ariana Grande geliyor galiba okula.
Vıy. Aa, ah. O kimse artık?
Okula gitmek için insanlarla Ariana Grande'yi tanımıyor musun dostum?
Yok. Bakayım Google'dan.
Bir tane şarkıcı. Fortnite'tan biliyorum ben. <laughs>
Ha.
Kesinlikle şeyden çalmamışlar. Ee, Joker, Joker mi lan? Sürücü niye Joker kanka?
Ha, o hangi oyunda? Ha, yok.
Korkunç olan. Şey yapıyorsun, elektriği falan düzeltiyorsun ya, o oyun işte.
Ay korkunç o.
Aa, nereye gittim? Nereye gittim?
Ha, görev, anne görev yaparken kovalıyor. Görev yaptığında geri gidiyor. Ben Celsius seçtim ya.
Direkt hemen başlıyor mu?
Celsius.
Hemen kovalamaya başlıyor mu?
Ha, ha direkt taktiği var onun. Ha, direkt kovalamaya başlıyor görevi. Alında. Biraz bekliyor öyle. Bak, ha, ne yapacağız söyleme dur gel.
Alıyorum ben.
Konuş direkt bak dur hayır gel. Bak lan hayır. Direkt takip et beni tamam mı?
Tamam.
Kapıyı açalım. Gel, gel. Gel takip et. Camdan çıkacağız direkt. Direkt camları aç. Bir de.
E bu muydu yani? Şimdi gitti mi geri yerine?
Aha.
Ha, her görevi aldığımızda şey yapıyor.
Aynen.
Kapı açık değil mi şu an?
Neydi şimdi? Ha, hayır. Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Açık açık. Turn the light. Birini kapattım ben.
Hızlı mı kovalıyor? Hızlı mı kovalıyor?
Bakarız şimdi. Yok ya. Bizi değilmiş.
Ha, bu ne lan?
Son iki.
Tamam.
Çık yine.
E, yatak odasındakileri kapatacağız.
Buradaymış.
Ee, giremiyor mu?
Ha, bak, baga gel. Baga girdi.
Tamam, ben kapatıyorum. Geldi, ışınlanıyor direkt. Yes son. The temperature. Uki.
Yani şu,
You got a fever. Yeah, really.
ha, biraz korkutucu da söyleyeyim gerilici.
Heater'ları kapatacağız.
Kapattım bir tanesini.
Ben de bir tanesini kapadım.
Ama garaja gidiyorum ben.
Ben garajı kapadın mı sen? Tamam, ben yatak odasını kapatacağım.
Ben de burada olacağım. Tamam. Ha, öleceğim dikkat.
Yok, e, ölmez.
Dikkat üstüme çektim. Tamam hele. Dikkati üstüme çektim de.
Yanlışlıkla kapattım galiba.
Go back to. Fanları açacağız. Açamadım.
Açtım iki tane.
Tamam ben açıyorum, ben açıyorum.
Ha, S tuşum bozuk ama ya.
Tamam açtım.
S tuşum bozuk. Geri gidemiyorum.
Korkunç ha, o kadar.
Hani gerici ya. Hani gözü bir an tekleşiyor ya, o gerici biraz. Değil mi?
Ha, fireplace'i kapatacağız.
Hangisi o?
Aa!
Lan kovala kovalamıyor.
Niye?
Bilmiyorum.
Bir bug falan mı oldu acaba? Neyse.
Belki bu sadece salonda olan görev, o yüzden de olabilir.
Aa.
Ee,
Kovalamıyor.
ha burada her türlü öleceğiz çünkü. O yüzden. Her türlü öleceğimiz yerlerde şey olmuyor. Ha, dondum ben ya. Dondum.
Şimdi bence kovalayacak.
Aynen.
Yo.
Ee,
E. Bu ada bu abla niye kovalamıyor bizi lan?
kanka dondurmanı ye.
Ha, ilk önce dondurma yiyeceğiz, sonra şey değil mi? Su.
İçtim ben.
Şimdi kovalayacak.
Aa, neden kovalamıyor ya? Nitrojense kovalamaz şimdi. Şimdi nitrojense kovalamaz.
Ha, ventil vent vent. Allah Allah.
Bug'a falan mı girdi?
Ama bug'a girse bu kadar şey yapmazdı. Tamam ben buz şey yaptım.
Ne?
Buz yaptım ben.
Abi bug olsa bu müzik çalmaz. Gel şuraya at.
Aynen.
Normal demek ki. Aha.
Ha, geliyor.
Gel direkt arkaya bas.
E bunu nasıl yapacağız?
Ben yalvarırım ben.
İki saat şey yapacak. Konuşacak.
Sinematik ya. Sinematik ya. Sinematik olduğu için kovalamıyor.
Öf, iki saat konuşuyor ya. Sinir oldum. Eksi elli derece mi bu cidden? Gel buradan gittim ben direkt.
Ha, bug'a girmemiş, onu öğrendik. Bak. Ha.
Ya ben
Ha, bu yavaş ya. Yavaşlıyoruz ya.
bunu da yapamam. Beni ittirsene, beni ittir.
Aha.
Nik lik liquid'i ittir, liquid'i.
İki saat dol doluyor ya. İki saat bekliyoruz. Okeyde.
Hayır ya, nasıl benden önce geliyor?
<laughs> Ben gelirim.
<laughs>
<laughs> Ha, geliyor.
Hayır.
Ne yapacağız şimdi? Ha, shop.
Outside. Fun. Fun alacağız.
E bu bu ne? Ben dans edeceğim. Dur, momla dans edeceğim. Alma alma. Alma. Mami. <laughs> Kapıyı kapadım üstüne. Kapıyı kapadım üstüne. Çok komikti. Kimse sürmüyor. Nasıl böyle şey yapılıyor?
İkiye düştü, yanı sabitlendi.
Uyan. Uyan. Uyan.
Ha, ben konuşayım anne lütfen.
<laughs>
<laughs> Ya. Ha, kapıyı kapatırım.
Ben bir sonrakinde izin vereceğim. Sen de ölürsün ki kapıyı kapatırsan.
Ya. Ölmem.
<laughs> Allah!
Dua edeceğiz.
Dur dur dur. Aa!
Ha, ben dua...
Tanrı olarak Hazreti İsa'yı koymuşlar, fark ettin değil mi? Ben zaten yardım edecektim ki sana.
<laughs> Kimi güvenceye almam lazım. Hayır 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 gelme.
Lan. Ha, put up a tamam.
Blanket.
Ben yapacağım, ben yapacağım.
Son görevi.
Ha, ben aldım. <laughs> Ariana Grande needs me.
Ben aldım. <laughs>
This has to be done. Need more cold.
Ben beraber yapıyoruz.
More.
Ha, ay var yukarıda ama biz sana güneş atıyor. Ne? Ya yukarıda ay var ama.
Ha. Ve ayın da yüzü var, fark ettin mi?
Evet.
Dur aya bakalım. Gitmeden aya bakalım. Ayın yüzüne bakacağım. Gitmeden.
Tamam. Ben de bakacağım. E, ay nerede? Kapandı ya.
Aa, ay yok. <laughs> Gitti ay.
Kalktım.
Şimdi kovalayacak büyük ihtimal bizi.
Olabilir.
Oha.
Aa, şeyi aç, şeyi aç, şeyi aç. Kapıyı aç.
Ha. Yok, kovalamıyormuş ki.
Tamam.
İlk ben bineceğim. İlk ben bineceğim. Ha. Öf. Ben bindim.
Aa, S, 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 ben bilmiyorum. S, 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 S.
Ay ben bindim, ben bindim. Videoya bakabilirsin. Videoya bak. Videoya bak. Kapıda ben varım.
Videoya bakabilirsin. İzlediğiniz için teşekkürler.
Evet.
Bu videodan da bu kadar olsun. Ee,
Bundan şaka bu kadar. Kapat.
bu kadar.
Didn't I do it for you? Didn't I do it for you? All I do, all I, all I do is for you.